Merhaba millet, ben Altuğ ve FTB University Mod Paketi serisine hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Hemen videonun başındayken videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdi nedir bu yeni bir seri? Yan bir seri olacak. Olduğumuz 9 Turu Sky tam hızıyla kaldığı yerden devam edecek. Bu seri aslında bir daha önce çekmiştik ama ve lakin save'i kaybettiğimden dolayı seri sonlanmış olmuştu. Bir modlu Minecraft rehber serisi olarak görebilirsiniz. Burada sizlere modları olabildiğince basit bir şekilde anlatarak ve mantığını göstererek en azından sizlere bir rehber niteliğinde, bir modlu Minecraft okulu niteliğinde oluyor ve olacak, o şekilde planlıyoruz. Ara ara gelecek, ne kadar sıklıklarla gelir bilmiyorum. Ne kadar vaktim olursa bir yandan da ATM9 Sky oynuyorum ana seri olarak, bir yandan da şimdi de bunu oynayacağız. Çok fazla çünkü modlu Minecraft'a başlamak isteyen insanlar var ve bu insanlar nereden nasıl başlayacağını tam bir şekilde kavrayamıyorlar. O yüzden hani dediğim gibi bir rehber niteliğinde, bir okul niteliğinde bir seri olarak düşünebilirsiniz. O zaman hemen hıp hızlıca başlayalım. Dünyamıza doğduk. Güzel bir de bir seed seçtim. Biraz seed araştırdım ettim. Denedim daha doğrusu. Hemen şurada bir ağacımız var. Hemen bu ağacı kırarak başlayalım. Onun dışında sizler de bu FTB University mod paketini oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten FTB'nin kendi uygulamasını indirerek sizler de seriye benimle birlikte eş zamanlı olarak başlayabilirsiniz isterseniz. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda bir görev kitapçığımız var. Ve geldiğimizde bize FTB University 1.19'a hoş geldin diyor. Sizlere daha kompleks modları tecrübeli oyunculara anlatmak için, öğretmek için yapıldığını söylüyor ve bize burada bir prefab house veriyor. Ben normal house alacağım. Onun dışında burada yazıları ve test görevleri nasıl okuyacağımızı sizlere gösteriyor. Burada mavi renkte olan görevin başlığını, daha doğrusu öne çıkan kısmını, sarı yani altın renginde olan, koyu sarı renginde ise önemli parçaları, sarı renklerde modların isimlerini ve mor renkli yazılarda da gördüğünüz gibi üzerine gelince sizlere hop fonksiyonlu hoppa <laughs> böyle güzel bir easter egg eklemişler. Tıkladığımız zaman seriyi bitirdik. Hemen uzaklaşalım. Güzelsin, iyisin ama sesin çok videoyu bastırdı belki de. Bir saniye.
Hem sesi bir OBS'ten de ayarlamam gerekiyor. Tamam. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi burada mod instruction kısmında chapter'ları göremediğini vesaire falan söylüyor. Buraları boş verin şimdilik. Burada seçtiğiniz modların chapter'ları açılıyor. Hazır olarak gelenlerde Create'in devamı ve Mekanism var. Biz hepsini öyle açalım. Hoppa. Hızlı bir şekilde. Hop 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 hop. Bitmiyor bir türlü. Keşke hepsini tek seferde açabilsek. Evet, görmüş olduğunuz gibi yanda bütün görevlerimizin hepsi geldi. Burada Fit bir School'umuz var. Buna sonra da değiniriz. Şimdi ilerleyelim biraz, bir yaşayacak yer bulalım. Şöyle yukarı dağa doğru çıkalım. Yakınlarda köy olması lazım. Gerçi hem de ağaçlık da alan şu anda yok. Dağlık bir alandayız. Evet, burada bir tane tabelamız var. Bu köy tabelası. Bakalım köyü tahmin ettiğim gibi mi? Evet, 300 blok ileride diyor. Bir köyümüze gidelim. Bu bölümde çok da bir şey yapmayız. Hiçbir şeye girişmeyiz. Çünkü madene gitmemiz gerekiyor. Madenlerden sonra asıl görevlerimize hızlı bir şekilde başlayarak hem de modları da tanıyarak, daha doğrusu özellikle teknoloji modlarda temel mantığı kavramanız önemli. Temel mantığı kavradıktan sonra ilerleseniz, yani bilmediğiniz kısma gelseniz bile modun mantığını anlayarak ve bilerek sistemler kurmaya, artık kendi sistemlerinizi kurmaya başlayabilirsiniz. Tabii ki de yani bu serinin tamamen ilk amacı yavaş yavaş gitmek. Onun dışında diğer daha önce zaten halihazırda modlu Minecraft oynayan oyuncular için bu seri çok da böyle bir izlenir gelmeyebilir. Sizlere sıkıcı gelebilir. Haklısınız. Dediğim gibi en baştan sıfırdan hani mod nedir, ne işe yarar kısmından başlayarak chapter'larımıza, bölümlerimize o modun ne işe yaradığından başlayarak devam edeceğiz. O şekilde geleceğiz. Köyümüzü bulduk. Geldik köyümüze, daha doğrusu hemen bir köyümüzü lootlayalım bakalım. Burada bir şey yok. Burada var mı? Yok. Burada Immersive Engineering'in köylü evi var. Bakalım. Evet.
Hemen şöyle ilerleyelim. Bakalım, biraz inceleyelim. Tamam. Yani sapling gerçi işimize yaramaz ama olsun, alalım. Çok ilginç, enteresan bir dünya oluşumu gerçekten. Tam böyle o eski Minecraft oluşumlarını yandan şey yapıyor. Evet, meslek aldı. Biraz lootlayalım bakalım köyümüzü. Bayağı da büyük bir köy aslında. Evet, şimdi her evi şey yapmaya gerek yok. Lootlamaya gerek yok. Şöyle bir karnımızı doyuralım ilk başta. Ve şu prefab house'umuzu bir kuralım. Buna böyle sağ tıkladığınız zaman kurabiliyorsunuz istediğiniz alana. Ancak alanı düzgün seçmeniz gerekiyor. Yoksa öbür türlü sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şu açıklık sanki benim için iyidir. Hem köyümüzün yanındayız hem de alan geniş, rahat rahat yayla yayla kurulabileceğimiz bir alan. Şimdi nasıl göstereyim? Mesela şöyle sağa tıkladık. Burada görmüş olduğunuz gibi ev çeşitlerimiz var. Biz daha öncesinde de burada bu evi kullanmıştık. Bu sefer farklı olsun. Nasıl olsa ana base'imiz gibi olacak. Kamp gibi de olabilir aslında. Hadi bu sefer kamp gibi olsun. Görmüş olduğunuz gibi evimizi kurduk. Burada yataklarımız var. Burada barrel'larımız var. Bu barrel'ları içerisinde bize hediye eşyalar veriyor. Aynen burada direkt bize demir eşyalar, yemekler ve diğer işte taş, toprak. Şimdi bu taş toprak nedir? Burada da bir alan olması lazım. Burada direkt size en aşağıya kadar bir tünel çekiyor madene inmeniz için. Bu şekilde evimizi kurduk. Ufak bir kamp stilinde. Onun dışında görevlerimizi incelemeye başlayalım bu bölümde. Daha sonrasında video arasında madene inip görevlerimize başlangıç yapalım. Şimdi burada zaten chapter'lar, yani bölüm bölüm sizlere bölmüş oluyor. Teknoloji kısmı burada, büyü kısmı burada ve depolama ve otomasyon kısmı burada.
Biz teknolojiyle tabii ki hepsiyle eş şekilde gideceğiz. Bütün amacımız bütün tamamen buradaki bütün mod chapter'larını yaparak, bitirerek bütün modların en azından orta seviye diyebileceğimiz bütün mod paketlerinde bulunan biraz zor olan, yani başlangıç için belki uygun olmayabilir olan şeyleri de öğrenmiş olacağız. Create'imiz var. Create çağımızın hastalığı. Bütün mod paketlerinde artık zorunlu olarak <laughs> sanki var. Güzel de bir otomasyon, güzel ve farklı bir teknoloji modu. Diğerlerinden kafası farklıdır. Biraz daha sizlere böyle bir nasıl diyeyim, endüstri devrimine götürüyor. Büyük büyük sistemler kuruyorsunuz ve yaptığınız bütün sistemin tüm aşamalarını izleyerek de yani görebiliyorsunuz. Normalde belki bilirsiniz, bizim böyle bir, şu an sallıyorum, burada bir makinemiz var yine tek blok şeklinde. Biz bütün işlemleri bunun içerisinde yapıyoruz. Create modunda öyle değil. Create modunda bildiğiniz sanki bir fabrika kurar gibi yaptığımız her şeyi nereden nasıl işlediğini, nereye gittiğini, hangi makineden pres makinesinin preslediği anından tutun da kesme makinesinin kestiği anı görmeye kadar aslında güzel bir mod. Hemen ilk uyuyalım bir. Spawn point'imiz de gelmiş olsun. Onun dışında onun ilerisinde Immersive Engineering var. Immersive Engineering bir ara mod aslında. Güzel de bir bize bazı itemları yapmakta kolaylaştırıyor. Biraz daha böyle hani Create'in devamı gibi düşünebilirsiniz. O mantıkta değil ama hani daha ileri seviyesinde bunları kullanacağız. Burada Mekanism var. Mekanism temel modlarımızdan bir tanesidir. Bunun bir de teknoloji kısmını tek başına aslında siz Mekanism'de yaparak teknoloji kısmını tamamen yapabilirsiniz. Ben niye bugün konuşamıyorum bilmiyorum ama yani nedir? Tamamen bir sıfırdan madenleri katlamaktan tutun. Bunlar için enerji üretimi, bu enerjilerin depolanması, bu enerji iletilmesi, başka makinelere aktarılması, bir sıvıdan istediğimiz sıvıyı elde etme, başka bir sıvı elde etme, bunları birbiriyle birleştirme, gazlar, aklınıza gelebilecek gazlar falan fistan hepsi aslında burada Mekanism modunda var. Yani Mekanism modu sizi bir sıfırdan alıp en son seviyeye kadar getirecek şekilde aslında bütün teknoloji, özellikle fokuslu seviyorsanız, hoşunuza gidiyorsa tam olarak o amaçla bir mod.
Size sıfırdan en başından en sonuna kadar hep sürekli kullanacağımız, sürekli makinelerini, parçalarını, özellikle kablolarını ben genelde kullanmayı tercih ediyorum. Her yerde bu mod karşımıza çıkacak. Onun dışında burada bir Botania var. Hem teknoloji kısmında hem de burada görmüş olduğunuz gibi büyü kısmında. Görüyorsunuz aslında evet, Botania hem bir büyü hem de bir teknoloji modu. Diğer teknoloji modlarından farklı tabii ki de ama yine de teknoloji kısmında bize bazı kolaylıklar ve bazı sistemler kurmamıza yarıyor. Onun dışında patatesimi yedi. Çalıyordu bak, yakaladım. Çalma. Onun dışında Pneumatic Craft var. Pneumatic Craft da yine bir ara modlardan bir tanesi. Çeşitli parçalarını ara sıra kullanacağımız bir mod. RF Tools var. RF Tools başlangıçta biraz kullanabileceğimiz, özellikle jeneratörünü kullanabileceğimiz bir mod. Bu şekilde teknoloji kısmını bitiriyoruz. Daha sonrasında burada depolama ve otomasyon kısmı var. Burada AE2 var. Applied Energistics 2 var. Çoğu kişi, çoğu belki de beni asıl izleyen kişiler çaldı. Buraya korkuluk koymamız lazım. Çoğu kişi benden de bu modu hep oynamamı istiyordu. Benim de oynamamak niyet ettiğim bir mod. Bunun çünkü bir de bir aynısı var. Refined Storage. Kendisi daha kolay. Aslında bu daha iyisi diyebiliriz. Yani kabul edebiliriz daha iyi olduğunu Refined Storage'dan daha fazla çünkü size imkan sunuyor depolamalarda, özellikle craftlarda daha iyisi bir opsiyon sunuyor. Ancak biraz karmaşıktır, çok kafa karıştırıcıdır. Hani Refined Storage'da bir iki blokla veya bir 3-5 item'la yapacağınız işi belki burada 40-50 item'la bile, abartıyorum şu anda ama yapabilirsiniz. Onun dışında Intelligent Dynamics var. Bunu da Desertopolis'te bir başlangıcını yapmıştık. Bu da başlangıç için aslında bizim kullanacağımız depolama modu. Depolama olarak başlangıçta bunu kullanacağız. Bunun da yapımında çok basit hemen bir mantığı var. Bir tane ağaçtan, Merrill ağacından bütün olaylar dönüyor diyebiliriz. Onun dışında Create'in geri kalanları var ve en son Create'in treni var. Create'in meşhur bir treni vardır. Bütün sistemimizdeki her şeyi alır, taşır, gider. Ulan sen Sen artık ölmeyi hak ettin yani. Sen ölmeyi hak etmiştin. Tohumlarımı çalıyor ya. En son bütün <laughs> sistemlerimizi de yani create sistemlerimizi de alıp bir yere taşımamız vesaire falan, böyle create'in aslında bir sanki son challenge'ıymış gibi bir aslında bir endgame gibi düşünebilirsiniz Create modu için. Daha sonrasında burada Ars Nouveau var. Ars Nouveau'yu belki bilirsiniz ki ATM9 Sky'da yine kullanmaya başladık. Burada çeşitli itemları, çeşitli grafları yapacağımız zaman kullanacağımız bir mod. Bota'yı da yine bahsetmiştim. Evilcraft var. Bu da farklı bir modumuz. Hexcasting var. Mana Artifacts, Nature's Aura. Bunların hepsine ufak ufak zaman zaman direneceğiz. Daha şey direneceğiz diyorum. Bakacağız. Direneceğiz. İşte o kadar büyü modu sevmiyorum. Yani bilinçaltım o şekilde konuştu. Daha sonrasında burada misc kısmımız var. Burada çeşitli diğer modlardan bize lazım olabilecek şeyleri ufak challenge olarak bakacağız. Biri Kick'ten de takip etti. Teşekkür ederim. <laughs> Videoya çıktı. Ama yayında değilim. <laughs> Bir an yayındayım diye korktum. Teşekkür ederim kendisine de. Hoş geldin. Daha sonra burada mob grinding var. Burada da yine mob farm'ı kuracağız. Mob farm'ı kullanırken kullanacağımız bir mod işimizi bayağı bir kolaylaştıracak diyebilirim. Daha sonra teknik bilgiler var. Modlarla ilgili ve teknik kısımları, yani teknik konularla bakabileceğim mesela Observable modu sizin serverınızda veya bilgisayarınızda, normal single dünyanızda neyin lag yaptığını, neyin şu anda çok size şey yaptığını direkt bir komut sayesinde size gösterebiliyor. Spark modu var mesela. Bu Spark modu sizin bilgisayarınızda yine Spark Profile gibi bir komut kullanarak. Yani aslında burayı şu an geçin. Ben burayı size rehber videosunda bahsettiğim gibi ileri seviye server kurma rehberinde anlatacağım zaten. Özetle burada bir Tetra'mız var. Tetra'mız yeni Tinker'ımız. Çeşitli aletlerimizi daha çok geliştirmemizi, üzerine eklemeler yapmamıza yarıyor. Apotheosis var. Apotheosis de bir mob modu, yani hem böyle büyü, mob, böyle karışık bir macera modu gibi düşünebilirsiniz. Macera paketlerinde çok çok bulunur. Normal Kitchen Sink diye bahsettiğimiz bu tür paketlerde, yani hepsinin bulunduğu paketlerde de yine çok kullandığımız, çok yani sürekli olunan bir mod. Kendine ayrı bir enchant mekaniği vardır. Siz bu şekilde çok büyük büyük güçlü enchantlar yapabiliyorsunuz. Burada da useful thing'imiz var. Yarım saat oynamamızı istiyormuş bizim. Okey. Daha %58'deymişiz. Tamam. Burada da yine bize bazı çeşitli itemları gösteriyor. Mesela örnek veriyorum. Burada Gördüğünüz gibi bataryalardan bahsediyor. Yani controller bataryalarından bahsediyor. Onun dışında başka mesela burada nasıl enerjiyi depolayabileceğimizi yine bize gösteriyor. Bütün burada bulunan modların hepsinin. Ta oradan buraya mı geldin? Helal olsun sana gerçekten. Gibi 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 şekilde gidiyor aslında. Onun dışında burada Xnet'imiz var. Yine bir farklı bir şey. Burada Mesih kategorisinde de görev şeyi bulunmayan, kendi chapter'ı bulunmayan ancak depolamada kullandığımız şu driver'lar mesela işte raf diyebiliriz Türkçesine. Burada sophisticated değil iron chest'imiz varmış. Burada daha büyük sandıklar yapmamıza yarıyor. Çantamız var, sophisticated backpack. Bu da çanta adı üstünde yanımızda kullanmamız envanterimizi büyütüyor. Görmüş olduğunuz yapımı da aslında basit diyebiliriz. Bu şekilde gidiyor. Serimize bu şekilde ufak bir başlangıç yapalım. Daha ilerleyen zamanlarda bölüm arasından sonra bir sonraki bölümde, ikinci bölümde yine tek ben bugün konuşamamakla inat ediyorum kendimle. Serimize başlangıcımızı yaparız. Ufak tefek paketin tanıtımı bu şekildeydi. Teşekkür ederim o zaman videoyu bırakıp izlediğiniz için. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, seriyi takip etmek istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.